Teşekkürler. Ay, ellerinize sağlık çocuklar.
Afiyet olsun canım.
Ziyade olsun. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Çayımızı içip biz de kalkalım hemen. Hadi.
Oyun oynayacağız Gönül.
Ne oyunu?
Ya oturun daha erken.
Evet Gönül.
Çocuklar yazmışlar gruba, okusana ya. Arkadaşları görüntülü konuşuyorlarmış. Problem yok ki, oturalım oyun oynayacağız ya.
Ya, oyun nasıl bir oyun?
Çok güzel bir oyun. Bayılacaksınız. Nerede benim kartlar? Dur, şuraya girişe bırakmıştım. Emine şu kartları verse bak şeyde. Tam portmantonun önünde bir çift tane torba var.
Ay Kemal amca lütfen başım döndü artık. Yürüyüp durmayın ya.
Oturamam. Oturamam Emine, daha 2500 adım atmam lazım.
Ver ver. Şimdi bu torbanın içinde kartlar var, tamam mı? Bu kartlardan herkes bir sırayla bir tane çekecek. Çektiği zaman soru neyse o sorunun cevabını verecek. Tamam, o kadar.
Nasıl sorular bunlar?
<laughs> Bayağı zor sorular, öyle kolay değil yani.
Zor sorulardan korkmayız biz.
Şimdi bak bunun içerisindeki sorular, mesela bir tanesini söyleyeyim mesela. Bu grubun en sinsisi kimdir?
Aa.
Yani bunu çeken onu söyleyecek. Yani bu grupta en sinsi kimse onu söyleyecek mesela.
Çok saçmaymış, ben oynamam.
Ya yok yapma abicim oyun bozanlık ya. Ne var abicim, eğleneceğiz birazcık ya, Allah Allah.
Peki Tuna başka nasıl sorular var? Söyle bakayım.
Ya buna benzer işte. Mesela bu grubun en rüküşü kimdir filan falan öyle yani, tamam mı? Kim çıkarsa o onun cevabını verecek yani.
Ama yani illaki buradan birinin adını vereceğiz.
Tabii kesinlikle. Buradan birisini söyleyecek mutlaka. Grubun ya, bu grubun içerisinde.
Bu gece çok eğlenceli olacak, şimdiden belli.
Ben oynamam, çok saçma bir oyun.
Of! Haluk zaten gerginim. Yani oynayıp biraz kafa dağıtacağız işte. Hem ayrıca Meltem de sana kırgın. Belki kırgınlığı geçer böylece.
Yo, onun kırgınlığı geçmez çünkü inat.
Oynuyor muyuz?
Oynayalım oynayalım babacığım. Hadi gel otur, beraber oyun oynayacağız.
Ay yavrum oturamam, benim yürümem lazım. Hem ben kahveye gidiyorum şimdi yürüyerek. Kahvede biz okey oynayacağız. Hadi hoşça kalın.
Aa tamam hadi görüşürüz.
Güle güle.
Aa.
<laughs> 10 bin, 10 bin, 10 fena değil ama yani 10 bin adım da kolay değil Gönül.
Değil tabii de yani.
Ben de oynayabilir miyim?
Olur.
Hadi peki gel, senle başlayalım. Gel çek bakalım.
Çekeyim.
Çok saçma bir oyuna benziyor.
Oynayacağız, güleceğiz işte.
Bu grubun en agresifi kimdir?
Heh, şimdi içimizden birinin adını söylemek zorundasın.
Çok zor bir başlangıç olur diye düşündüydüm. Tabii ki Haluk Bey.
Ha? Emine'nin çalıştığı yerden geldi.
Demek öyle Emine.
Haluk bak, demek öyle Emine derken bile agresifsin kısaklı.
Evet. Demek ki Haluk'un adı çıktı. Şimdi sırada Haluk var. Çek bakalım Haluk.
Hadi çek bakalım.
Hadi bakalım. <laughs>
Haluk çeksene.
Karıştır karıştır.
Yani bunu cevaplaması çok zor. Kendinizi kurtarmak için birine iftira atmanız gerekse bu odada kime iftira atardınız?
Aa, bu bana çıksaydı ben hiç düşünmeden kesin Hüseyin derdim.
Haluk ama bu odadaki birini söylemek zorundasın. Söyle hadi. Bekliyoruz.
Hadi abi.
İyi de ben taş fırın erkeğiyim. Ben kimseye iftira atmam ki.
Ay aptallık Allah aşkına oyun oynuyoruz burada ya. Birisini söyleyeceksin işte. Alınma gücenme yok, tamam mı?
Ay yalnız biz bu hızla gidersek yani sahura kadar bitmez bu oyun.
İyi tamam, cevap veriyorum.
Hadi.
Tuna'ya iftira atardım.
Ne? Nasıl yani?
Bayağı öyle.
Bana mı atıyorsun?
Evet.
En yakın arkadaşına.
Ne var bunda Tuna? Meltem'e mi atacak iftira?
Ay tamam Meltem'e atmasın da sana atsın yani Gönül.
Niye bana atıyor?
Ha bana ne atıyor o zaman?
Niye bana atıyor? Pardon anlayamadım yani. Aa, kendin diyordun alınma gücenme yok diye.
Ama o başka bu başka Gönül.
Aa,
Ha, beni söyledi ya. Ben seni de söyleyebilirdi yani. O açıdan diyorum yani.
pardon beni niye söyleyecek anlamadım yani.
Beni niye söylüyor Gönül?
Haluk Bey sizi seçti Tuna Bey. Yani oyunun kuralı bu.
Evet, senin getirdiğin bu saçma oyunun kuralı bu.
Çok kırıldım yalnız. Yemin ediyorum gerçekten kırıldım. Hiç beklemiyordum yani. Ben ya Gönül ya Emine dersin diye bekliyordum. Beni söyledin ya.
Oğlum, yapacak bir şey yok yani. Ben bir kadına öyle iftira atamam yani. Ne yapacağım? Bir tek sen vardın, sana attım.
Hadi Tuna, hadi Tuna çek.
Çekiyorum. Hakikaten kırıldım ama yani. Vallahi ne heves kaldı ne bir şey kaldı yani. Hakikaten içimden gelmiyor şu anda Gönül yani.
Ah, ah.
Çekiyorum tamam. Ben istemeyerek çekiyorum bilin yani.
Hadi Tuna.
Ya hadi.
Aa. Evet.
Grubun en sinsisi kimdir çıktı. Ben bunu değiştirebilir miyim bunu ben?
Niye?
Hayır.
Hayır, hayır cevap ver. Hemen.
Sinsi.
Şimdi intikam almak için Haluk diyecek ha.
Ben sen miyim abiciğim öyle bir şey söyleyeyim? Ben sen miyim yani? Ben açık açık şeyi söylerim yani.
E tamam kim? Söyle Tuna.
Evet.
Yani bence bu grubun en sinsisi Gönül.
Aa.
Ay ben şok.
Ben de şok. Bu ne şimdi Tuna? Ben miyim sinsi?
Hayır ya alınma gücenme yok Gönül.
Nasıl alınma gücenme yok yani? Çok bozuldum yani.
Hayır ben mecburen sinsi söyledim Gönül yani şimdi. Onları nasıl söyleyeyim?
Niye mecburen beni söylüyorsun?
Hayatım bu bir oyun. Ciddiye alma Allah aşkına boş ver.
Sen niye o zaman biraz önce öyle afra tafra böyle hallere dağlar yaptın?
Aynı şey mi abicim?
Aynı şey.
Nereye aynı şey? Hayır, alakası yok. Onunla bu aynı şey değil.
Nasıl aynı şey değil Tuna Bey? Aynı şey işte.
Demek sinsi.
Ya Tuna valla ben de çok merak ettim. Niye Gönül?
Yani biriniz, ya Gönül benim en yakınım.
Hı.
Tamam, sizi söylesem üzülebilirdiniz, kırılabilirdiniz. Ama Gönül'ü söyledim yani insan yakınını söylüyor. Sen niye bir şey yapıyorsun ki?
Ben kırılmadım yani değil mi? Ben kırılmadım. En yakınındaki ben kırılmadım yani.
Ama ben Gönül sen kırıl yani şimdi şeyi açısından dedim Gönül onu. Yani
İnsan en yakınını korumaya, kollamaya çalışır Tuna.
Ama biliyor musun bu iş hep böyledir Gönül. Aman o benim yakınım nasıl kırılmaz, aman o beni nasıl affeder, o beni tanıyor işte üzülmez diye diye hep hayatımız en yakınımızdakini kırıp üzerek geçiyor.
Heh, sinsi.
Ama hakikaten ben de şaşırdım. Yani demek sen Gönül'ü bayağı bir sinsi buluyorsun yani.
Enteresan.
Şu an bir yangın çıksa bu gruptan ilk kimi kurtarırsınız?
demin de ben çıkmıştım, yine ben çıkıyorum. Ver Gönül.
Tuna mı dedim ben? Tuna demedim ki. Meltem'i kurtarırım tabii ki.
Ah.
Nasıl yani?
Oğlum niye asıyorsun suratını?
Nasıl ya?
Seni kurtaracak hali yok ya. Kadına sen sinsi dedin hem de dolu dolu böyle sinsi diye bu söyledin.
Seni Haluk kurtarır çünkü. En yakın kardeşin ya. Ben de Meltem'i kurtarıyorum.
Ay sağ ol canım arkadaşım.
Canım benim.
İftiracı en yakın arkadaşım.
Ha, agresifi unutma. Bir de agresifmişim. Kimseyi kurtarmam.
Ne yapayım Haluk Bey yani birinin ismini söylemek zorundaydım yani.
İyi de biraz düşünseydin.
Ya o konuda haklı Haluk şimdi yani Emine. Haluk bile kime iftira atacağını bayağı düşünerek söyledi. Değil mi?
<laughs>
Doğrucu Bey geldi.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Senin ne işin var burada?
Özür dilemek için geldim efendim.
Buyurun, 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 buyurun. Biz de bir oyun oynuyorduk.
Siz de oynamak ister misiniz?
Yok efendim, ben sizi izlerim.
Ve isabet olur ama.
Haluk?
İşle ilgili.
Ben sorumu mu okuyayım o zaman acaba?
Evet.
Bu grubun en dedikoducusu kimdir? Şimdi Haluk asla dedikodu yapmaz. Haluk değil. Yani Gönül de yapmaz. Tuna'nın zaten alakası yoktur. Emineciğim, yani bu durumda kusura bakma ben senin adını söyleyeceğim.
Ya, olsun Meltem Hanım önemli değil. Sıra bende galiba. Ben çekeyim.
Bu grubun en kabası kimdir? Şimdi benim bu soruya vereceğim cevap olarak tek bir kişi var tabii ki. Ama üst üste eğer söylersem can güvenliğimi tehlikeye atmış olacağım. Onun için ben Tuna Bey diyorum.
Aa, niye yalan söylüyorsunuz ki? Bu grubun en kabası Tuna Bey değil ki, Haluk Bey.
Ne diyorsun lan sen?
Niye kızıyorsunuz efendim? Ne yapayım, yalan mı söyleyeyim? Kabasınız.
<clears throat> Çay, tatlı, çok güzel tatlımız var. Biz Emineciğim sen bence ikram et. Biz o arada şeye devam edelim kart çekmeye.
Sen gitmen gerekmiyor muydu?
Haluk. <clears throat> Evet.
Versene Gönül, ben çekeyim.
Versin şunu.
At, at, at.
Yakala.
At.
Hah.
Çekiyorum.
Hah.
Bu grubun en yalancısı kim?
Hı.
Tabii ki Haluk. Al.
Oğlum ben taş fırın erkeğiyim. Ben yalan söylemem.
Az önce Tuna'ya iftira atarım derken umarım yalan söylüyorsundur. Yalan olduğunu düşünüyorum. Daha büyük yalan hayatımda görmedim. O yüzden de grubun en yalancısı sensin.
Efendim oyunda kendi adınızı veremiyorsunuz değil mi?
Hayır, niye sordunuz?
Efendim bu grubun en yalancısı Haluk Bey değil ki Tuna Bey. Ama kendi adını söyleyemediği için grubun en yalancısı Gönül Hanım.
Aa! Aa! Niye ben yalancı oluyormuşum pardon?
Efendim bize taktığınız düğündeki sahte altını unutmadık hala.
Aa.
Sertaç Bey, pardon da ben size onun açıklamasını yapmıştım.
Doğruluğundan emin değiliz efendim.
Ay.
Ha, bak yalancı sen misin?
Neyse. Haluk'cum hadi sen kartını çek. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır. Ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.